Hazan?
Yok artık ya. Sen her yerde nasıl karşıma çıkabiliyorsun acaba?
Sanırım telefonuna yüklediğim takip programı işe yaramaya başladı ha?
Ne yaptın? Ne yaptın ya?
Ya zaman kazanmak adına. Böyle daha pratik olmadı mı sence de?
Sil. Hemen ne eklediysen siliyorsun hadi.
Ya tamam, onun acelesi yok. Önce şunu bağlayalım.
O ne ya?
Birazdan her şey simsiyah olacak. Ve ben senin gözlerin olacağım. Tabii sürprizimi görene kadar.
Sürpriz mi?
Bana bir iki dakika güvenebilirsin değil mi?
Güvenirim.
Gel.
Sen beni yaktın. Ben de seni yakacağım Fazilet.
Hazım Beyciğim, kahvenizi getirdim ben. Buyurun. Bu arada hayırlı olsun. Bu kozmetik şeyiniz yarın başlıyormuş. Ah, ah. Bir yerlerde bir ananın duası, bir güzelin duası kabul olacak. Ah, gözümüz yok. Nazarımız da değmez.
Fazilet Hanım, müsaade ederseniz şu gazetemi bitireyim.
Tabii tabii. Okuyun, ben şey yapmayayım.
Hazım Bey, hanımefendi Salih Hanım'ın akrabasıymış.
Umarım kötü bir şey yoktur.
Yok. Çok şükür Saliha gözünü açtı.
Size anlatacaklarım var.
Ya bak böyle gerçekten çok garip oluyor. Lütfen. Gelmedik mi daha?
Az kaldı. Çok az kaldı.
Vallahi düşündüğümden daha iyi oldu. Yani bu son düzeltmeler de ambalajı iyi kaldırmış. Yani şimdi sonuçta ürün, kampanya, yeni marka yüzümüz çok şükür yarına hazırız.
Tebrikler Yağız. Başarılı bir lansman olacak.
Sağ ol. Şaka mı bu? Şaka mı bu?
Hayır ya. Hayır, gerçek değil bu. Yapmadın değil mi bunu? Yapmadın.
Ya tamam şaşırdım biliyorum ama sürpriz işte. Zaten şaşırtmayacaksa neden sürpriz diyelim ki, değil mi?
Sen bile. Sen bile.
Bu kadarını yapamazsın.
Eğer ben de Sinan Egemen'sem o kızı tavlarım. Yetmez, yüz güzeli yaparım.
Nesine lan?
Sen bittin oğlum. Sen bittin. Sen var. Bu sefer elimden kurtulamayacaksın lan! Ulan Sinan. Ulan. Sen var ya sen. Sen var ya bu sefer. İşte bu sefer sabrımı taşırdın. Kaçacak delik bul bakalım kendine.
Sen kendini ne sanıyorsun ya? Zorla fotoğrafımı çekip katılmadığın bir yarışmada birinci mi yaptın beni ha? Ne hakla ya? Hangi hakla? Ne saçma soru değil mi? Çok saçma. Sen Sinan Egemen'sin değil mi? Her şeyi yaparsın, her şeye hakkın var senin. Adını bile hatırlamadığın bir kızı gazetecilere sevgilim diye tanıtırsın. Parasını bastırıp evimi satın alırsın. Her şeyi yaparsın sen, hakkın senin. Buraya gelirken güven bana demiştin değil mi? Güven bana demiştin. Kaç tane varsa hepsini kaldırtacaksın. Kaldırıp yok edeceksin.
Hazan.
Bana bak.
Ya sen kendine baksana. Bak oradasın işte. Sinan'ın gözünden kendine baksana biraz. Lütfen.
Ne diyorsun ya?
Ne mi diyorum? Kendisini beğenmeyen, aynalara küsmüş, huysuz bir kızı kendi güzelliğiyle barıştırıyorum. Bak senin yüzün benim için tüm İstanbul'u süsleyecek kadar güzel işte. Buna inandırmak istiyorum seni. İzin ver bana bak. Sana inandırmam için izin ver bana.
İzin istiyorsun ha? Hiçbir şey için izin istemeyip beni inandırmak için izin istiyorsun öyle mi? Yok ya. Sen kimi kandırıyorsun be? İnanmıyorum sana. İnanmıyorum. Çünkü karşımdaki şu afiş kadar sahtesin sen.
Ah be sert kız. Bazen öyle uğraştırıyorsun ki.
Bana güzel bir haber getirdiniz ama şu önemli dediğiniz konuya bir gelir misiniz?
Saliha gözünü açar açmaz sizinle konuşmak istediğini söyledi. Size söyleyeceği çok önemli bir mesele varmış.
Hazım Beyciğim. Ah, kusura bakmayın. Hanımefendiyle aranıza giriyorum ama... Bir iki saat izin rica edecektim ben sizden. Bir ahbabımın oğlu çok zor durumda da ona yardım etmem gerekiyor. İzin verirseniz bir iki saatliğine sizden izin isteyecektim Hazım Beyciğim.
Tabii Fazilet Hanım, siz çıkabilirsiniz.
Çok teşekkür ederim. Şu kahveleri toplayayım, ondan sonra giderim.
Evet, devam edin. Nedir bu önemli mesele?
Ben meseleyi bilmiyorum. Aslında ben şey için gelmiştim. Saliha'nın sigorta işi için gelmiştim. Malum özel hastanede yatıyor. Yoğun bakım masrafları falan.
Bence boşuna gelmişsiniz buraya kadar. Saliha Hanım'ın ailesi de biliyor zaten. Biz bütün masrafları karşılıyoruz. Size çok geçmiş olsun tekrar.
Allah razı olsun. Ne kadar iyisiniz. Ben gideyim o zaman.
Ben de hanımefendiyi geçirivereyim Hazım Beyciğim. Buyurun hanımefendi. Buyurun. Buyurun hanımefendi, buyurun.
Alo.
Buyurun Yağız Bey.
Heh. Siz aklınızı mı kaçırdınız lan? Bana haber vermeden ne yapıyorsunuz? Ha? Benim niye haberim yok bundan? Bak, işinizden olmak istemiyorsunuz o bütün afişleri toplatacaksınız hemen.
Emredersiniz Yağız Bey.
Ne hakla ya? Ne hakla?
Gel. Bak ne diyeceğim ben sana, gel. Bana bak.
Bana bak Fazilet. İyi ki altına etmedin ha. Bu sefer yaş tahtaya bastın. Her şey dilimin ucunda. İtmişsin kadını. Onu bu hale sen getirmişsin.
Parmağımın ucuyla ittiysem kafamı kessinler benim ya. Böyle bir şey yok.
O işi ben yapacağım Fazilet. Ya oğlumla ilgili şikayetini geri alırsın ya da başını kestiririm senin.
Gel bu işi tersine çevirelim Şükriye. Ha ne dersin? Ya Saliha'yı susturursun, benim kellemi kurtarırsın ya da oğlunla ben ikimiz de cayır cayır yanarız. Hangisi?
Saliha sustum der demez şikayetini geri alacaksın. Bir gece daha oğlumu o nezarette tutamam.
O Saliha var ya, ne o kazadan bahsedecek, ne de benim bu yalıya nasıl girdiğimden bahsedecek. Bak ikisinden birini söylerse inan ol oğluna acımam. İnan. Ah Fazilet, ah! Düşe düşe Şükriye'nin ocağına mı düştün sen?
Sinan! Gel lan buraya!
Sinan, Yağız Bey, Sinan Bey yok.
Sinan!
Ne oluyor? Ne yaptı yine? Söylesene ne yaptı? Ne o elindeki?
Niye bakıyor ki bunlar?
Bu ne rezalet? Bu ne rezalet? Nasıl yapabilir böyle bir şeyi? O kızın fotoğrafı. Üstelik bizim şirketin logosu. Yani böyle bir şeyi bu kadarını nasıl yapabilir?
Şirketi aradım. Toplattırıyorum şimdi hepsini.
Ne yapmış ki yine bu? Neye bakıyor bunlar böyle?
Hazan. Kızım.
Rezil olduk desene. Bütün sektöre rezil olduk. Kriz masası oluşturuyorsunuz hemen. Babamı alıp hemen oraya geliyorum ben. Tamam? Kapat, kapat hadi. Hadi kapat.
Lütfen, lütfen şu fotoğrafı bir kere daha göster. Hadi.
Hı. Ya ben ilk günden beri demiyor muyum? Kozmetik işine girmeyelim diye. Şuna bak. Ya ne işimiz var bizim rujla böyle allıkla? Ya bulaşmasaydık böyle efendi efendi kendi işimizi yapıyor olsaydık şimdi böyle iddiaya girebilecekler miydi ha? Ama yok. Neydi bu? Yağız Efendi'nin prestij projesi. Al sana prestij al.
Müthiş ya, kız gülmemiş bile. Türkiye'nin en güzel yüzü beş karış surat. Gerçekten Sinan Egemen'in kusursuz zevki.
Ya işte şu kızı yüz güzeli yaptı ya. Bu kadarını o bile yapamaz diyordun. Ne oldu bak? Yaptı. Allem etti, kallem etti, kazandı iddiayı. Hadi o olsun diyorum. Şirkete canım sıkılıyor bu sefer de.
Öyle mi? Şirkette de iddiada da kazanan biziz sevgilim. Sinan pası attı, sen de golü atacaksın. Şimdi de gidip Yağız'ın ipini çekeceğiz.
Aç şunu be, aç şunu be!
Bitti. Artık bu bardağı taşıran son damlaydı. Bitti benim için. Benim burama kadar geldi. Ay, kimden nasıl böyle bir cesareti bulabiliyor? Bu çocuk neye güveniyor? Kime güveniyor? Söylesenize Allah aşkına.
Baba, aslında sana söylemem gereken bir şey var.
Yağız, Sinan iddiayı kazanmış. Nesine girmiştiniz? Ya kızı yüz güzeli yaptı diye ne alacaksın Sinan'a? Söylesene.
Kızım. Hazan'ım. Hazan'ım. Yavrum benim. Benim kızım. Bu benim kızım. Benim. Benim.
Ben de bir aptal gibi bu çocuk cesareti nereden buluyor diyor. Abisinden buluyormuş. Benim en çok güvendiğim, aklına, hırsına, işine bağlılığına en çok güvendiğim oğlumdan. Bir meyhane masasında işiyle ilgili iddiaya girmiş. Şirketini bir rakı kadehinde bırakmış. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun sana.
Baba, şirkete geçelim istersen. Yönetmemiz gereken bir kriz var.
Sen baba koltuğunun en güçlü varisiydin. Şimdi babanın en büyük düş kırıklığısın. Bravo sana oğlum. Bravo.
Yağız boş ver. Yani bilirsin işte. Yani vazoyu küçük kardeş kırar, kulağı abi kaptırır. Buraya kadarmış altın çocuk.
12 cevapsız. Yani biraz başımız ağrıyacak tabii.
Yenilen pehlivan. Ne ısmarlıyorsun bakalım kardeşine? Birileri mızıkçılık yapıyor galiba değil mi? Uzatmasaydın parmağını o zaman. Girmeseydin iddiaya.